Ben Hamit Tecer, maden mühendisiyim. 42, bakayım 80-41 yıllık. 41 kere maşallah diyelim.
Maşallah.
Yani bütün hayatım madencilikle geçti aslına bakarsanız. Okuldan mezun olur olmaz madencilikle çalışmaya başladım. Firmalarda çalıştım, mühendislik yaptık, müdürlük yaptık. Daha sonra 2000 yılı civarında kendi şirketimizi kurup Ünye Madencilik ve madenciliğe kendi şirketimize devam ettik. Şu anda iştigal konumuz bentonit kili. Ama firmamız aynı zamanda otel, turizm, bu tür işlerle de uğraşıyor. İşte bugün yayını yaptığım yer Highlight Otel, Yalıkavak'tan. Denizi çok seven insanların muhakkak gelmesi gereken bir yer. Denize sıfır bir otel. Konsepti çok iyidir. Gelenin muhakkak keyif aldığı bir yer haline getirdik bu sene. Öyle bir internetten girip bakarsınız Highlight. Gruptan bana yazın diyen olana da ben yardımcı olurum bir şekilde. Temmuz-Ağustos sezonumuz çok dolu geçer. Ona göre yani %95-98 dolulukla şu anda bile dolgu sayılır bazı yerler. Ama Haziran-Eylül'de burası çok daha güzel oluyor bence. Kalabalıktan biraz daha uzak. Öyle gelmek isteyen olursa her zaman beni arayabilirler, bana mesaj atabilirler. Şimdi Ünye Madencilik demin dediğim gibi bentonit işleten bir şirket. Bentoniti biraz bilmek lazım. Bentonit 80 çeşit kil mineralinden birisi. Ve dünyada çok yerde olmasına rağmen bentonitin beyaz olanı dünyada hemen hemen sadece Türkiye'de var gibi denebilir. Dünya rezervinin %80-85'i Türkiye'de ve bunun da en büyük bölümü bizim işletmeyi yaptığımız Ünye Fatsa bölgesinde. Ekonomik olarak bakıldığında sanayide, endüstride çok geniş kullanılan bir kil çeşididir. Yağların artılmasında, şarapların artılmasında, peletleme sektöründe, inşaat sektöründe, demir çelik endüstrisinde, sondaj sektöründe, endüstriyel olarak çok geniş, döküm sektöründe çok geniş olarak kullanılır. Ama bentonitin asıl kullanım alanı bana göre endüstride 1850 yılından sonra kullanılmış olmasına rağmen insan sağlığında, hayvan sağlığında ve bitki sağlığında binlerce yıldan beri bilinen kullanılan bir üründür. Bizim şirketimiz Ünye'de en büyük şirket haline gelmiştir. Yaklaşık 45 ülkeden fazla ihracat var. Yani 10 sene öncesinde Senede 10 bin ton olan ihracat bugün diğer fabrikaların da açılmasıyla 600 bin tonlara çıktı ve Karadeniz'de fındıktan sonra en büyük ihracat kaynağı oldu. Hala da bu sektörde büyüme devam ediyor, talepler devam ediyor. Yakın bir gelecekte bunun iki katını bile görmek mümkün olacaktır diye düşünüyorum. Bentoniti biz daha çok seramik bentoniti, kağıt bentoniti, deterjan ve kedi kumu olarak imal edip hem Türkiye'de hem de ağırlıklı olarak Avrupa ve dünyanın hemen hemen bütün ülkelerini ihraç ediyoruz. Bentoniti bizim bir farklılığımız şu Türkiye'de. Bentoniti endüstriyel olarak işleyen çok firma var. Beyaz bentoniti sadece bizim bölgemizde işleyen 7 tane fabrika var, 7 tane işletme var. Bunların 4-5 tanesi yabancı, 2 tanesi Türk, 2 ya da 3 tanesi. Fakat bizim bir farklılığımız var. Biz bentoniti insan sağlığında kullanmak üzere 15 yıldır süren bir çalışmanın sonucunda bundan 10-12 sene evvel artık içilecek hale getirdik. Bakanlıktan izinler alındı, gıda takviyesi sınıfına girdi ve bugün Türkiye'de belki 500-600 binden fazla insana kullandırmaktayız. Daha çok ben bütün programlarımda, bütün anlatımlarımda bentonitin bu tarafını daha çok anlatmayı seviyorum. Çünkü endüstriyel veya işte sanayi olarak bakıldığında zaten anlatan çok sayıda doküman var, kitap var, bilgi var. İnternete girdiğiniz zaman görürsünüz. Ama bizim son 10 yıllık çalışmalarımızı özetlediğimiz zaman tamamen bugün bentonit yazdığınızda internette karşınıza sağlıkla ilgili sayfalar çoklukla çıkmakta. Bunun da sebebi tamamen biziz. Çünkü Türkiye'de şu anda bunu bir tek biz yapıyoruz. Bir tek bizim firmamız yapıyor. Buradan tabii bu bentonit'le ilgili size ön bilgiler vereceğim. Kıymetli bilgiler vereceğim kısa zaman içerisinde. Ancak bentonit hakikaten tanımanız lazım. İnsan sağlığı açısından bakıldığında dünyada gelmiş geçmiş en muhteşem ürün diye tabir edilir. Bunu sadece ben söylemiyorum. Yabancı sitelere de girin bakın. İngilizce bilhassa çok fazla kaynak var. Binlerce yıldan beri kullanım var. Osmanlı kültüründe, Anadolu kültüründe çok büyük bir kullanımdı. Tini Mahdum ya da mühürlü toprak yazarsanız internette onun hikayelerini de okuyabilirsiniz. Mühürlü toprak salgın hastalıklarından insanları koruyan, özellikle vebadan ve zehirlenmeleri önleyen toprak çeşidi olarak Anadolu'ya Fatih Sultan Mehmet de girmiş ve Fermannamelerle, mühürlerle satılır hale gelmiş. Onun için mühürlü toprak denir. Bentonit'in binlerce yıl evvelsine gittiğiniz zaman insanlar bunun iyileştirici gücünü hayvanlardan öğrenmişler. Hayvanların değişik bir cins kil çeşidine gelip işte hasta olan hayvanların tabii ki ishal olan, deri hastalığı olan, işte zehirlenen hayvanlar ya da başka yaralanma, berelenme olan hayvanların gelip buralarda kalıp yiyip o jelleşmiş bentonit killerinden yediğini görüp iyileştiğini gören insanlar bu kilin iyileşme gücünün farkına varmışlar ve buna Tanrı'nın şurubu, ölümsüzlük nektarı, yaşayan kil, yaşatan kil gibi isimler kullanmışlar. Kolay kolay binlerce yıl evvelden beri insanlara bir ürüne, bir maddeye böyle isim verilmesi kolay görülmüş bir şey değildir. Günümüze geldiğimiz zaman tabii ki artık günümüzde her şeyi bilimsel çalışmalar tabanı oluşturmakta. Eğer bir ürünün insan sağlığında, hayvan sağlığında bu kadar etkisi varken bilimsel çalışmalardan söz etmeden bu ürünü anlatabilmek günümüzde mümkün değil. Özellikle 1950'den 60'tan sonra biraz moleküler bilime ilgi duyulmasıyla, gelişmesiyle bu tür killerin iyileştirme gücüyle ilgili çok sayıda çalışma yapılmış. Bugün bizim elimizde yaklaşık 2000'den fazla çalışma var. Çoğu ciddi yayın organlarında yayınlanmış, tıbbi dergilerde yayınlanmış ciddi çalışmalar bunlar. Bentonit kili insanda inanılmaz etkiler yaratacak kil çeşitlerinden birisidir ve hatta birincisidir. Dedim ya başlangıçta 80'e yakın kil çeşidi var. Ama bunlardan 10-15 tanesi sağlık alanında kullanılan killerdir. Bentonit bu killer içerisinde en kıymetli olanı ve en çok kullanılandır. Zaman zaman tabii ki sorulur. Kısa özetli olarak bahsetmek lazım. Bentonit kili neden bu kadar etkili? Niye bu kadar çok hastalıklar endikasyonu var? Neden insanları bu kadar koruyor, canlıları koruyor? Şuradan yola çıkarak bir şeyler söyleyebiliriz. İnsan hayatında hastalıklara ya da canlı hayatında hastalıklara neden olan en önemli şeyleri sayın desek, toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri ve parazit. Bunların dışında bir şey saymak inanılmaz derecede zordur. Yani bulamazsınız bile yani. Bütün hastalıkların temelinde bunlardan biri ya da birkaçı var. Ve bilinen bir fiziki gerçek var. Bütün bu patojenik maddeler, saydığım toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri, parazit yük olarak, fiziksel yük olarak pozitif yüklüdür.
Bentonit de bütün killer içerisinde negatif iyona sahip doğru üretilirse negatif iyona sahip tek kil çeşididir. Ve inanılmaz derecede küçük boyutlara bölünebilme özelliği vardır. 0,1 nano boyutuna bile kil tane, bentonit tanecikleri bölünebilir. Bu yüzden diğer adı nanokompozit olarak geçer. Dolayısıyla eksternal ya da internal yolla içerek ya da vücuda sürerek alındığında vücudun içerisine her yolla bağırsaktan geçer, hücrelerin içine girme özelliği bile vardır, beyin bariyerini geçer ve vücuttan toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri, parazit toparlar, mıknatıs gibi çeker ve deri yoluyla, bağırsak yoluyla, ter yoluyla veya idrar yoluyla vücuttan dışarı atar. Bu nedenle insan sağlığında inanılmaz derecede geniş kullanımı var. Bununla ilgili bizim çok önemli bir üretimimiz var Ünye'de. Belki dünya standartlarından daha yukarıda olduğumuzu iddia ediyorum. Neden? Çünkü dünyada bunu bilerek 30-40 sene emek vermiş üreten başka bir firma yok. Yani Amerika'da özellikle 30'dan 40'tan fazla firma var. Bentonit üretiyorlar. Sağlıkla ilgili bentonit üretiyorlar. Bağırsak detoksu yapan üretiyorlar. Mide hastalıklarını gideren üretiyorlar. Deri hastalıklarıyla ilgili üretiyorlar. Ama üretimlerinde <clears throat> benim gördüğüm, devamlı çünkü oradan malzeme getirip biz yıllarca çalıştık üzerinde. Gerçekten bizim bildiklerimizi bile bilmiyorlar. Negatif iyon tesis etmekte hala eksikleri var. 30'a yakın ürün getirdim ben Amerika'dan. 3-4 tanesinde ciddi negatif iyon çıktı. Onun dışında bazı ürünlerde hiç negatif iyon bile çıkmadı. Oysa negatif iyon yoksa bentonitin etki etme gücü %5'lere düşer. Negatif iyon eğer yüksekse %90-95'lere doğru çıkar. Bentoniti hangi alanlarda kullanmak lazım diye biraz daha hızlı anlatmaya çalışıyorum çok vakit almamak için. Hangi alanlarda kullanmak lazım diye sorarsanız tabii ki detoks birinci anlamda ama hastalık tedavisinde kanserden tutun mide hastalıkları, bağırsak hastalıkları, deri hastalıkları, fizik tedaviyle ilgili hastalıklar, nörodejeneratif dediğimiz beyin hastalıkları, Alzheimer, Parkinson, MS, otizm. Otizmde bizim aramızda arkadaşlar var orada bentoniti bilen. Neredeyse